Kızılelma ile F-16 arasındaki son simülasyon karşılaştırması hem ilgi çekici hem de tartışma oluşturan bir konu haline geldi. Kimi çevreler bu sonucu fazlasıyla abartılı bulurken, kimileri de teknik açıdan oldukça gerçekçi bir gösterge olarak değerlendiriyor. Bu nedenle konuyu duygusal yorumlardan uzak, herkesin anlayabileceği açık bir teknik çerçevede ele almak gerekiyor. Kızılelma'nın insansız yapısı, algoritma tabanlı manevra kabiliyeti ve düşük iz odaklı tasarımı, belirli profillerde teorik avantaj sağlarken, F-16'nın yıllar içinde olgunlaşan uçuş tecrübesi, yüksek hız değerleri ve geniş görev yelpazesi güçlü bir temel sunuyor. Bu video, iki platformun artılarını ve eksilerini sade bir dille anlatarak son simülasyonun neyi ifade ettiğini netleştirmeyi amaçlıyor. Amacımız taraf tutmak değil, teknik veriler ışığında bu sonucu doğru yorumlayarak izleyicinin kafasındaki soru işaretlerini temiz bir şekilde gidermektir. İyi seyirler.
Yeni bir savunma planıyla birlikteyiz. Yerli teknoloji projelerinin daha çok kişiye ulaşması için desteğiniz çok önemli. Kanalımıza abone olup videolarımıza yorum yaparak bize katılabilirsiniz. Kızılelma'nın simülasyon ortamında F-16'ya karşı üstünlük göstermesi, Türkiye'nin insansız jet teknolojilerinde hedeflediği seviyeye yaklaştığını gösteren önemli bir işaret olarak değerlendirilebilir. Bu durum bazı tartışmaları da beraberinde getirdi. Bir kesim simülasyonların gerçek şartları tam olarak yansıtmadığını ve sahte bir karşılaştırma olduğunu savunurken, diğer kesim bu sonucun Kızılelma'nın potansiyelini kanıtladığını, artık insansız uçak çağının başladığını düşünüyor. Kızılelma'nın olumlu sonuç üretmesinin temel nedenleri arasında insanlı uçaklarda bulunan G limitlerinin olmaması, yapay zeka tabanlı karar sistemleriyle daha agresif ama kontrollü manevralar yapabilmesi, düşük iz geometrisi sayesinde algılanma mesafesinin azaltılması ve jet motorlu itki gücü bulunur. Buna karşılık, F-16'nın yüksek hız kapasitesi, köklü uçuş tecrübesi ve gelişmiş pilot farkındalığı gibi avantajları vardır. Bu nedenle Kızılelma'nın her koşulda F-16'dan üstün olduğunu söylemek teknik olarak abartılıdır, doğru değildir. Aynı şekilde simülasyondaki başarısını tamamen önemsiz görmek de büyük haksızlık olur. Gerçeği anlamak için iki platformun yapısal farklarını ve simülasyon sonuçlarının ne anlama geldiğini bütün yönleriyle ele almak gerekir. F-16 insanlı, çok yönlü bir jet olarak geniş bir uçuş zarfına, yüksek hız kapasitesine ve olgunlaşmış kontrol yazılımlarına sahiptir. Kızılelma ise insansız olduğu için insanlı uçaklarda bulunan biyolojik sınırlara bağlı değildir. Düşük iz yapısı, yapay zeka destekli karar verme algoritmaları ve insansız manevra kabiliyeti, bazı profillerde avantaj üretebilmesini sağlar. Bu nedenle yapılan kıyaslama, hangisi daha güçlü sorusu üzerinden değil, belirli koşullarda hangi platformun daha uygun manevra profili ürettiği üzerinden değerlendirilmelidir.
Simülasyonlara eleştirel yaklaşanlar, rüzgar değişimleri, sensör hassasiyetleri, pilot tepkileri ve beklenmeyen uçuş koşullarının tam olarak modellenemeyeceğini hatırlatarak haklı bir teknik noktaya dikkat çekiyor. Bununla birlikte, simülasyonların güçlü bir değer taşıdığını düşünenler, bu ortamların gerçek teknik verilerle çalışan aerodinamik modeller, motor parametreleri ve algoritmalar üzerinden hesaplama yaptığını vurguluyor. Mühendislikte simülasyonlar gerçek ortamın yerine geçmez, ancak gerçek ortama giden yolun en kritik aşamalarından birini oluşturur. Bu nedenle Kızılelma'nın simülasyonda F-16'ya karşı başarılı olması, tamamen teorik bir değerlendirme değildir, ölçülebilir verilerle elde edilen anlamlı bir çıktıdır. Gerçek tablo şudur: Kızılelma'nın F-16'ya karşı simülasyon ortamında üstünlük göstermesi, Türkiye'nin jet motorlu insansız uçak konseptinde doğru yönde ilerlediğini, algoritmaların beklenen seviyeye yaklaştığını ve gelecekte insanlı, insansız işbirliği açısından güçlü bir altyapı oluştuğunu gösterir. Bu sonuç F-16'nın yerini almak anlamına gelmez, insanlı ve insansız platformların birlikte hareket ettiği yeni bir mimarinin parçası olarak değerlendirilmelidir. Tartışmalara net bir cevap vermek gerekirse, simülasyonlar gerçeğin tam karşılığı değildir ama önemsiz de değildir. Kızılelma'nın elde ettiği sonuç, platformun potansiyelini ve mühendislik doğruluğunu gösteren olumlu ve anlamlı bir veridir.